E, bilindiği gibi e, biz Ünye Reis Gençlik Spor Kulübü olaraktan e, yaklaşık altı yıldır ok sporu ile de ilgileniyoruz. E, bu ok sporumuza biz önce bedensel engelliyle başlamıştık. Şimdi e, normal e, ok sporuna da iki yıl önce başladık. E, bu yazın ortaokul çağındaki çocuklarımızın Ordu'da yapılan Türkiye Şampiyonası'na katıldılar. Şimdi de e, yirmi bir yirmi üç Kasım tarihleri arasında Antalya'da yapılan e, geleneksel o okçuluk e, şampiyonası, Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Sporcularımız oradaki yarışmalarını bitirdiler. İlçemize ve kulübümüze döndüler. Biz sporcularımıza oradaki göstermiş oldukları performanstan dolayı teşekkür ediyoruz. Ok sporunu yaygınlaştırmak için Ünye Reis Spor Kulübü olarak bütün Türkiye şampiyonalarına son iki yıldır katılıyoruz ve katılmaya da devam ediyoruz. Buraya üç sporcumuz gitti. üç sporcumuz da güzel yarışmalar çıkarttılar. Sporcularımızı teşekkür ediyoruz. Bizlere yardımlarını esirgemeyen Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Aydın Kuyumcu Bey'e, yine Gençlik Spor İl Müdürümüz Mustafa Genç Bey'e, aynı zamanda Okçuluk Ordu İl Temsilcimiz Fatsa İlçe Spor Müdürümüz Halil Bekyürük'e teşekkür ediyoruz. Yardımını esirgemediği için Türkiye Okçuluk Federasyonu Başkanı, aynı zamanda ilimizin ilimizden olan hemşerimiz Abdullah Topaloğlu Bey'e de kulübümüze yapmış olduğu maddi ve manevi malzeme desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.